Demek de.
Yunus selamünaleyküm.
Bir daha selam böyle. Biter artık orada.
Ya selam veriyoruz, selam alamıyoruz. Hacı Yunus.
Ya neyse dedik ya, verdik aldık ya.
Baltalı Yunus. Evet, Baltalı Yunus. Yunus yıllarca odun kırdı.
Ha.
Yunus kaç sene odunculuk yaptın kardeşim? Saygıdeğer insan. Yunus kaç sene yaptın?
Değil mi?
He.
Vallahi elli sene yaptım.
Yok komşu. Evet, şimdi Yunus pazartesi sabahıyla gene bir tamir işi var.
El, el, el,
Bu sefer de çanta tamiri.
el, elli senedir buradayım ben.
Ya dün araba tamiri. Ondan önce tesisat tamiri.
He, he. Kendi kendine ekmek çıkarmıyor uğraşıyor ya bu adam. Aklını uçurmuş.
Yalan mı hacı? Bizim bizim şeyin binanın şeylerini yapmadın, borularını.
Uçmuş uçmuş artık uçmuş uçmuş. Kimin?
Kanal borularını bizim apartmanın. Bütün borularını değiştirmedin mi?
Aynı ele bir tane daha çıktı ben binada. Konuş anlaştık. Adam diyor ki garanti veriyor musun diyor. Ben buna garanti vermem dedim.
Niye? Garanti alan veriyor.
Garanti veriyor, ben garanti vereceksin diyor. Ben dedim garanti, ben buna garanti veremem dedim.
E, des,
Çünkü bu dedim. Devam sıkışan bir şey bu dedim ama devam tıkanıyor orası.
senden değil ki sıkışırsa. Seninle ne alakası var hacı? Adam bezi mezi atarsa, şey, çimento dökerse ne yapacaksın sen?
Benden garanti istiyor. Yapar, yaparsan diyor. Açtım ben.
E sen kendi işine garanti ver. Ne olacak?
Veremem çünkü tıkanıyor.
E tıka, senden tıkanmıyor ki. Sen yap.
Ben hayır.
Hacı dur bakayım şu şeyini dur lan. Hacı. Dur. Hacı dur dur.
Ben ne var burada bir şey burada bir şey burada bir şey yok.
Oo.
Bir şey burada bir şey.
Hacı bıçağa bak hacının. Hacıya yamuk yapan bıçağı yer. <laughs> Değil mi hacı?
Aha aynen aynen.
Evet, Yunus kardeşimiz tamı tamına elli yıllık yarım asırlık kapı komşumuz.
Ben de buna garanti veremem dedim tamam mı? Ben dedim başka birisi garanti veriyor dedi.
Evi, hemen evimiz yanında onun iki kapı. Yıllardır aynı mahalledeyiz. Harbiden.
Başka birisi bana garanti veriyor dedi. Ben de
Ya sen desene Muratlarınkini yaptım on yıldır bir şey olmadı.
ben dedim on beş tane yeni yaptım dedim. Adam adam on sene garanti verdim, on sene bitti dedim. E ben de verdim.
Evet.
Ben sana veremem dedim.
Gene bir şey olmadı. on sene bitti. Senden bir şey olmaz.
Ha?
O onlardan olur. Kalın kalın bezleri şey atarsa içine.
Adam işte bezde koca koca şeyler çıkarım içinden.
Tabii.
Çıkarıyorum da. Sana singiden çıktı.
Boruyu tıkamış.
Singiden çıktı. O kadar sehpaklar.
Şey atmışlar ya, çimento dökmüş kovayla.
Ya tamir yapıyorlar. Tamir.
Alçı atıyorlar.
Tamir yapıyor. Alçı yıkanıyor içinde.
Evet.
Yıkanmaz sonra gidiyor alçı.
O zaman buradan şey yapalım. E, dikkat etsinler değil mi? Ustalar bir evde çalışırsa e, kireçli suyu, çimentolu suyu tuvalete döktürmesinler değil mi Hacı abi?
Allah aşkına bak. Ha. Bak ben bak sizin yaptım ben. Bak ben sizin yaptım. Oradan bir makine aldım ha.
Buyur Hacı abi.
O para bak şu o zaman ben bir milyar altı yüz aldım o makineyi. Şimdi o makine yirmi beş milyar.
Ben koca bir makine aldım.
Vay be.
O, o, o parayla.
Kırmayla, kırma makinesi.
Ha. Abi makine var, makine çalındı burada.
Biliyorum biliyorum.
İbrahim makinesi çalındı. Ben ona güvendim.
Yapma ya. Nasıl çalıyorlar Yunus abi?
Burada bizim hırsız var burada. Burada. Çalışan adamımız, bizim adamı çaldı.
Ha, çalışan adam yanında.
Çalışan adam.
Ekmek verdiğin adam ne yapıyor?
Çalmış.
Ya,
Ekmeği, ekmeğimizi yiyen adam bizim malımızı çaldı.
burada Allah korkusu yok mu hacı bunda ya? Yunus e, peki şikayetçi olmadın mı şikayetçi?
İspat edemezsin ki. Var mı şahitin? Yok.
Şahidimiz Allah.
Allah diyor ki ben şahit ben tutma.
He.
Ben senin şahitin değilim. Ben sana cezalandırıcıyım. Affedebilirim.
Bak bunu da öğrendik Yunus.
Anladın mı? Affedebilirim ben diyor.
Yunus şurada ne işlem yapıyorsun kardeşim? Anlat bakalım.
Ben sana buraya hiçbir şey yapmıyorum.
Evet Yunus buradan e, kayışı tamir ederken kayışı kökten kesti. <laughs> Yunus bu çanta kaç yıllık?
Ben, ben ya ben, ya ben şimdi.
Oo do. Ne var lan içinde? bir milyon dolar var. Hani dolar hani dolar gavur malıydı dolarlarla Yunus dolar dolar diyorsun gavur malı, dolar bankada dolar var.
Ha var. Yavrum malı çok.
Nasıl olacak bu iş?
Yok.
Bankada dolar yok mu?
Ben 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 mangal falan tutmam.
Amerikan doları.
Ben tutmam mangal falan. Asla tutmam.
Ne alıyorsun? Altın mı Yunus?
Altın almam.
Haram mı? Peki faiz haram mı Yunus?
Yok. Faiz haram.
Nasıl haram Yunus?
Faiz haram. Çünkü faiz
Ulan bankada milyonlarca insanın parası var.
o beni ilgilendirmez.
Onlar hep...
O onun hesabıdır.
Tamam.
O onun hesabı. Benim hesabım.
Peki Yunus buyur.
Ben hesabım değil. O onun hesabı.
Tamam.
Faiz kim yese öbür alemde sabah kahvaltısı nedir biliyor musun? Pişirilmiş, kaynatılmış irindir. İrin. Faiz diyenlere irindir.
Hacı memleketin yüz altmış milyon kişi faiz yiyor Türkiye'de ya.
Kahvaltısı.
Hepsi Müslüman. Nasıl olacak bu iş?
Ha?
altmış yetmiş milyon Türkiye'de insan faizde parası var bankalarda.
Yiyebilir, o hesabı olacak.
Onlar ne olacak şimdi?
Hesabını verecek. Ne, ne verirse sabah kahvaltı yapayım mı adam evinde?
Cezası ne onun? Faiz almanın.
Sabah kahvaltısı yapayım mı?
Diyor dinde faiz almanın cezası ne Yunus?
Öbür alemde ka kaynatılmış şeylerin, bu münafıkların irinlerini yiyecek.
Hı.
Faizcilerin irinlerini yiyecekler. Kay sıcak kaynatılmış.
Evet. <laughs> Faizde parası olanlara duyurulur.
Evet. E, faizini koyuyor.
Yunus ayvayı yedik.
Allah faizi haram kılmış. Haram. Yemezsen bu kulum diyor. Ben sana haram kıldım bunu diyor. Haram kılınan şey beni.
Lan haram kıldın da Türkiye Cumhuriyeti de faizle çalışıyor devlet.
Ha. Devlet bu.
Faizle para alıyor dünyadan.
Devlet, devlet adam öldürür, ceza yemez, şahıs öldürür, ceza yer.
Vallahi mı?
Evet. Devlet niye?
O zaman o zaman İsrail devleti bir, tamam İsrail devleti de o zaman ceza yemesin.
Devlet, devlet yargılıyor.
O da devlet.
Dev, devlet ce, ceza İsrail yargılamıyor.
Evet. Do
İsrail asker öldürmüyor. İsrail çocukları öldürüyor. Gücü onu. Ne, o ne diyor bak papazı. Sen papazın diyor mu onu? Onun papazı ne diyor?
e ilk günde ilk günde Filistin çocukları kaçırdı Yunus.
Zina etme serbest diyor değil mi?
Kadınları kaçırdı ilk gün Filistin.
Ha, zina etme serbest diyor değil mi? Var mı öyle bir şey?
Bir dakika, o konuda ne diyorsun? Çok yedi Ekim'de kadın kaçırılır mı savaşta?
Var mı öyle bir şey? Savaş. O mesela öbür adam da kaçırıyor.
Bir dakika bir dakika. Dinde savaşta kadın çocuk kaçırmak var mı?
Esir almak var. Esir.
Çocuğu. iki yaşındaki çocuğu.
Esir alırsın. Yani esir alırsın. Niye?
Kadını.
Ha, niye esir alırsın?
Benim bildiğim savaşta kadınla çocuk esir alınmaz Yunus.
Kendi esirine bak şimdi, şimdi bak. Diyelim Ankara, İstanbul başka bir devlet. Ankara buraya hücum etti. Buranınki orayı esir alır, oranınki burayı esir alır. Esirler takas yaptırılır.
Abi o yer değişimi. Sen e, eğlenen insanı, parkta oturan insanı kaçırıyorsun.
Takas yaptırılır. O bir güvence, o bir güvence, öldürme yok.
Hacı. Parkta oynayan kız, iki yaşındaki kızla annesini kaçırıyorsun. Bu nasıl?
Ya savaş bak, bak savaş güvencedir.
Savaş ne biçim savaş? Bu savaş değil ki hacı.
Esir, esir güven, bak.
Adam o toprağında oturmuş.
Esir güvencedir.
Şimdi bak, İsrailli kadınla çocuk oturuyor.
Esiri öldüremezsin.
Sen kaçırıyorsun. Öyle olur mu?
Esiri öldüremezsin.
Ya savaşta, Müslümanlıkta kadın kaçırmak var mı çocuk?
Yasak. Var.
Var mı?
Var. Ama öldüremezsin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Öldüremezsin. Ne diyorum ben? Güvence.
Ne biçim Müslümansın Yunus? Benim bildiğim e, benim bildiğim savaşta da şeyde de dinen çocukları esir almak ya, yasak.
Ya güvencedir, güvence. Onun bak. Hayır bak. Hayır. Bak bunun peygamber, bak Peygamber Efendimiz döneminde de oldu bu. O güvencedir.
Hmm.
Kaçırırsın ama ona kötü muamele yapamazsın.
Abi güvence şöyle olur. Bir, bir şehri, bir kasabayı, bir köyü komple komple bir yere sürersin tehcir, güvenlik.
Hayır. Kötü muamele yapamazsın. Hayır, hayır. Kötü muamele yapamazsın.
İçinden. Peki Yunus, şimdi yedi Ekim'de o topraklara gidip saldırıyor. Sonrasını hesaplayamıyor mu ne olacağını?
Kim?
Filistin, Hamas.
Zaman gelir.
Yok yok.
O o da öyle, o kuruldu gitti öyle.
Şimdi sen oraya saldırıyorsun.
O kuruldu.
O şey olmasın Yunus.
Ha?
E, o danışıklı dövüşlü bir şey olmasın.
Yok.
Evet, Yunus kaçtı. Yok, kaçmamış.
Karışma, karışma. Ben sen, sen, sen.
Yunus bir şey diyeceğim ya. Şimdi abi sen saldırıyorsun. Sonra İsrail'in nasıl bir cevap vereceğini bilmiyor musun? Niye saldırıyorsun?
Ne?
Durup dururken. Geç o durup dururken değil, yılların birikimi tamam da. Yunus bu
İsrail devleti hiçbir devlete benzemez.
yaşa.
Çünkü niye?
Dünya onun elinde.
O insanlar peygamberle kat İsa Aleyhisselam çarmıha çeken kimdi? İsrail devletiydi.
Öyle mi?
Kimdi? Kimdi? Yahudi hahamlar değil miydi?
Aferin lan Yunus. Bravo ha.
Ha? Değil miydi onlar?
Ulan helal olsun Yunus be. Bak Hazreti İsa'yı çek, çarmıha gerdiler değil mi Yunus?
kırk tane kırk tane İsa kırk tane İsa Aleyhisselam'a benzeyen ne yaptılar?
Hmm, ulan Yunus bilgeli adamsın be. Seni sevmeyen ölsün be.
Katletmediler mi? Katletmediler mi?
Doğru diyorsun Yunus.
Ne yaptı ondan sonra o İsa Aleyhisselam'a benzeyen kişi ne yaptı?
Kendi dedi peygamberi ihanet eden bize dedi ihanet eden onu verdi altınları kaynadı onu ağzına aşağı töktüler.
Son sorum Yunus.
Ha.
Sabah sabah seni rahatsız ettik.
E, dedi sen daha biraz Ha?
Bu savaş ne zaman biter? Bu Filistin-İsrail savaşı ne zaman biter?
O bitmez.
Bitmez mi?
Kıyamet günü kadar devam eder o savaş. O bitmez savaş.
Peki.
O savaş bitmez.
Yunus, ulan ne yapıyorsun Yunus? Allah senin iyiliğini versin ya. Baltanın üstüne koydu. Ulan Yunus var ya, büyük adamsın ya.
Tamam o savaş bitmez. İsrail'in Filistin savaşı bitmez.
Yunus şimdi biz e, Filistin'le şey İsrail'le Türkiye Cumhuriyeti yirmi milyar dolarlık silah anlaşmamız devam ediyor. Ne diyorsun bu konuda?
Orada zaman gel zaman gösterir.
E, ticaret yapıyoruz, mal götürüyoruz falan.
O zaman gösterir.
Sonra burada büyük kanallar YouTube, Google kanallarında durmadan onar dakikalık video koyuyorlar, para kazanıyorlar. Kendi kanallarından millete diyor ki İsrail'i boykot edin şöyle böyle, kendi İsrail kanallarına video koyuyor.
Yani şimdi tamam diyor.
YouTube'a, Google'a, Face'e oraya, Instagram'a para kazanıyor o büyük kanal.
Tamam bugün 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 değil bugün dendi haberlerde.
O büyük kanal da üçkağıtçı.
Bugün dedi oynama dendi.
Ya diyorum ki kanal diyor ki halka İsrail'i boykot edin, şöyle yapın böyle yapın.
Diyor diyor.
Kendisi kendisi İsrail'in sahip olduğu kanalda reklam verip para kazanıyor.
Boykot et sen ne diyeceksin?
Bir tane bir tane video koyuyor on dakikalık, iki üç bin dolar kazanıyor. Onlarca video koyuyor günde.
O bir onu ben bilmem. Onu, onu herkes, herkes kendi hesabı kendisi verecek.
Aslanım Yunus. Yunus bugün çok şıksın diye. Üstün temiz.
Ha.
Bugün özel bir şey mi var?
Özel iş, özel müşterim var ya.
Bugün manitaya mı gideceksin Yunus?
He he he.
Var mı manita Yunus? Ya kimse bizi dinlemiyor.
Yok sen ne ben, ben madem neyimi kalmış ya.
Bizi kimse dinlemiyor Yunus, boş ver.
Zaten ben neyimi kalmış ya.
İkimiziz.
Ben ne sen ne diyeyim?
Aramızda kalır. Ya sen bu kadar güzel giyinmezdin Yunus. Tertemiz baksana, pırıl pırıl.
Hı.
Ulan Yunus bu montla üşümüyor mu kardeşim?
Ya.
Bu montla üşümüyor mu ya? Bu ince baba.
Ne önce sen ne bak sen bak.
Vallahi ince ama sen Gümüşhanelisin. Oo, oduncu gömleği.
Ne inceymiş.
Yunus Allah'a emanet ol.
Amin amin sen de.
Saygılar. Kendine iyi bak.
Tamam ben abla peşin inşallah. Sen.
Yunus arkadaşım ya. Komşum ya, elli yıllık. Allah razı olsun ondan.